Bugün elimizdeki kaynakları şöyle bir açıyoruz ve e, order flow yani emir akışı dediğimiz dünyaya dalıyoruz. Daha çok da volume profile yani hacim profiline odaklanacağız.
Evet.
Amacımız şu, piyasa hangi fiyatlarda ne kadar hevesli işlem yapıyor bunu gösteren araçlar var biliyorsunuz. İşte bunlar özellikle gün içi analizlerde nasıl işimize yarar onu anlamaya çalışacağız.
Hı hı.
Yani sadece emirlere değil de biraz daha şeye bakacağız, e, katılımcıların pozisyonlarına, hani piyasada bıraktıkları ayak izleri gibi.
Aynen öyle. Yani bu incelemede şeye pek girmeyeceğiz hani günlük, haftalık, o uzun vadeli profillere.
Tamam.
Daha çok seans içinde oluşan, kaynaklarda da geçen adıyla volume cluster yani hacim kümesi denen o kısa süreli yoğunluklara bakacağız.
Hacim kümesi.
Evet, bu kümeler piyasanın nerede durduğunu, e, belki de döndüğünü anlamak için önemli ipuçları veriyor aslında.
Peki tam olarak nedir bu hacim kümeleri? Ne zaman görüyoruz bunları, nerede ortaya çıkıyorlar?
Şöyle düşünün, çok kısa bir zaman dilimi içinde, daracık bir fiyat aralığında ama o günün ortalamasının çok üzerinde bir işlem hacmi. İşte bu bir küme.
Anladım.
Bunları genelde nerede görüyoruz? Gün içi dönüşlerde, yani tepelerde, diplerde, swing high low dediğimiz yerler.
Hı hı.
Ama bazen de hareketin tam ortasında beliriveriyorlar. Mesela günün dibinde oluşan bir küme. Bu genelde şeyi gösterir, hani alıcılar geliyor, satışları emiyorlar, absorption yani.
Evet.
Ve o bölgeyi savunma potansiyelleri var demektir. Ama e, şu var, piyasa orayı tekrar test eder mi? Bunun bir garantisi yok.
Anlıyorum. Yani dipten döndü diye illa oraya geri gelecek diye beklemek biraz şey olabilir. E, riskli.
Aynen öyle.
Peki ya hareket devam ederken o yükselişin veya düşüşün ortasında çıkanlar onlar nasıl?
İşte orası kaynaklara göre daha ilginç bir durum. Mesela bir yükseliş var diyelim, ortada bir yerde bir hacim kümesi oluşuyor. Bu genelde bir duraklama demek.
Neden duraklıyor peki?
Ya birileri orada başarısız bir short denemesi yaptı ya da büyük bir oyuncu pozisyonunun bir kısmını orada girdi, belki yarısını. Sebep tam belli olmayabilir ama sonuç şu: eğer piyasa o kümenin üzerinden devam edebilirse, işte o zaman o bölgeye bir geri çekilme olursa oranın destek olarak çalışma ihtimali o en dipteki kümenin tekrar test edilme ihtimalinden daha yüksek.
Evet. Ha, ilginç. Yani diyorsunuz ki trend başladıktan sonra oluşan duraklama bölgeleri o ilk dönüş noktalarından daha güvenilir olabilir. Niye peki?
Çünkü orada tuzağa düşenler var. O kümede short açıp yanılanlar yani. Fiyat tekrar oraya gelince onlar bir daha satmak istemez kolay kolay.
Anladım.
Hatta belki pozisyonu kapatmak için alıcı bile olurlar.
Bir de o bölgede başarılı alım yapmış olanlar var. Onlar da kendi pozisyonlarını korumak isteyecektir, değil mi?
Mantıklı.
Kaynaklarda da tam bu duruma uyan güzel bir S örneği var. Hani S and P beş yüz vadelileri. Mesela seksen dört nokta elli seviyesi diyor, hareketin ortasında bir küme.
Evet, o örnekte ne oluyor peki? Fiyat geri gelince ne bekliyoruz?
Fiyat o seksen dört nokta elli civarına geri çekildiğinde, ki S için yedi sekiz tik geri çekilme normal sayılır. Beklenti şu, o bölge tutacak ve alıcılar tekrar agresifleşecek.
Hmm.
İşte burada delta gibi veriler de önemli oluyor. Hani alıcı mı satıcı mı daha agresif onu gösteren veri. Fiyat tutunurken delta'nın pozitife dönmesi bunu teyit ediyor.
Yani sinyali güçlendiriyor.
Aynen. Ve böyle bir yerden alım yapmanın riski de daha belirli oluyor. Fiyat kümenin altına sarkarsa zaten ana fikir çöp olmuş demektir. Stop olursun.
Anladım. Bu kümeleri görmek için de en iyi araç hacim profili o zaman.
Grafikte belki gözden kaçıyor ama profilde net görünüyor. Tam olarak öyle. Profil size sadece fiyat nereye gitti onu göstermiyor, hangi seviyelerde takıldığı, nerelerde değer oluştuğu onu gösteriyor. Bu da bizi başka bir kavrama getiriyor. Price acceptance, fiyat kabulü.
Fiyat kabulü, o ne demek?
Özellikle trend günlerinde olur bu. Piyasa yükselir, sonra bir süre yatayda kalır, orada hacim birikir, işte orası kabul bölgesi. Sonra tekrar yükselir.
Hmm.
O yatay bantlar aslında piyasanın o yeni, daha yüksek fiyatı benimsediğini, kabul ettiğini gösteriyor.
Peki.
İşin ilginç tarafı, bu bölgeler sürekli tepe arayan satıcıları, hani permafader deniyor ya, onları da tuzağa düşürmek için birebir.
Nasıl yani?
Trendi teyit eder.
Anladım. Yani hacim profili aslında grafiğin arkasındaki hikayeyi anlatıyor biraz da. Fiyatın nereleri önemsediğini, neredelerde enerji topladığını gösteriyor. O profildeki basamaklar da bu yüzden önemli sanırım, değil mi? Hacimin aniden düştüğü veya arttığı yerler.
Kesinlikle. Yüksek hacimli bir bölgeden düşük hacimliye geçiş önemli bir seviye olabilir. Yani grafikte bomboş görünen bir yer, profilde duvar gibi bir destek veya direnç çıkabilir.
O zaman toparlayalım. Hacim profili ve özellikle gün içi oluşan bu hacim kümeleri, piyasadaki oyuncuların nerede toplandığını, potansiyel destek ve dirençleri anlamak için çok güçlü araçlar.
Evet.
Ve kaynakların özellikle vurguladığı şey, hareketin ortasında oluşan kümeler, dip veya tepelerdekilere kıyasla daha yüksek olasılıklı giriş sinyalleri üretebiliyor.
Aynen öyle. Bu, piyasayı biraz daha e, katmanlı okumak gibi bir şey. Her durum tabii ki farklı ama zamanla, pratikle bu yapıları tanımak mümkün oluyor. Hani fiyatın arkasındaki o hacim yoğunluğunu görmek, bazen önemsiz gibi duran seviyelerin ne kadar kritik olduğunu anlamayı sağlıyor.
Peki, o zaman tüm bu bilgileri düşünürken aklınızda kalması gereken son bir fikir diyelim.
Kaynaklar diyor ki, piyasa bir bölgede çok hacim oluşturduysa oradan geçerken genelde yavaşlar.
Evet, bir sürtünme gibi.
Bu yavaşlama size pozisyonunuzu yönetmek için zaman tanıyabilir ama hareket lehinize ise genellikle daha hızlı ilerler, özellikle düşük hacimli bölgelerden geçerken. İşte bu asimetriyi, dirençte yavaşlama, destekte hızlanma, kendi ticaretinizde nasıl kullanabileceğinizi bir düşünün derim.